Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin bugünkü bölümünden yepyeni kareler getirmeye devam ediyorum. 19. bölüm bu akşam Kanal D ekranlarında yayınlanacak. İşte diziye birkaç saat kala yepyeni kareler, muhteşem paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Oyuncuların bugünkü setten yeni paylaşımları, birbirinden güzel kareleri, kamera arkası görüntüleri gelmeye devam ediyor. Dizi bakalım bu hafta nasıl reyting sonuçları elde edecek? Bu akşamki bölümüyle heyecanla beklenilen Uzak Şehir dizisi heyecan dolu bir bölümle ekrana gelecek. Hayranlar sabırsızlıkla diziyi bekliyor. Dizinin sevilen oyuncularından yeni set paylaşımları, kamera arkası görüntüler ve diziden birbirinden güzel paylaşımlar yapmaya devam ediyorlar. Ben de sizler için yeni kare paylaşımlarını anında kanalımda bulundurmaktayım. Sizler için yeni paylaşımları yayınlamaya devam edeceğim. Bugünkü bölümüyle muhteşem bir heyecan yaratan Uzak Şehir dizisine yeni oyuncular da geldi. İşte Nursel Köse'nin diziye dahil olduğu yeni kareler, yeni kamera arkası görüntüler geldi. Sizler için birbirinden yeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Eğer sizler de bu tarz paylaşımları anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler.